Küçük bir çocuk gibi davranıyor. Değişti sandım ama basit bir maç için bile bana tavır yapıyor işte.
Sersem. Bayan Karınca, böyle hızlı yürüme. Düşeceksin. En son düştüğünde Sherlyn'in erkek arkadaşını tutamadık. Hatırladın mı?
Beni dinleyin Bay Geçmiş Meraklısı. Artık geçmişe takılmaktan vazgeçin. Alay etmek için yeni bir şey bulmanız gerek.
Ben geçmiş meraklısıysam sen 30 Şubat günüsün. Var olmayan bir tarih gibisin.
Ah! Ha!
Düş yakamdan artık. Hadi git, git dedim, git.
Ha! Zaten gidiyordum. Beni sen durdurdun. Ben de seninle konuşmaya bayılmıyorum burada.
Hadi git.
Beni bir daha asla arama yoksa seni...
Git dedim.
Ay! Oh! Ah!
Gördün mü? Tutmasaydım düşecektin.
Senden yardım etmeni kim istedi? Benim sana ihtiyacım yok. Lütfen artık peşimi bırakır mısın? Ben kendime yardım ederim. Ayrıca hayatımda senin gibi bir ömür törpüsü istemiyorum ben.
Bak yine. Kiminle konuştuğunu unuttun. Benim adım Karan Luthra. Bütün kızlar etrafımda pervane oluyor. Anladın mı? Ne sanıyorsun? Sana ihtiyacım mı var? Hayır. Gitmen umurumda bile değil. Tamam mı?
Oh!
Seninle kibar konuştum diye kendini prenses sandın.
Bence sen şöyle yap. Kibar olmayı bırakıp artık benimle hiç konuşma. Bir daha senin sesini hiç duymayacağım. Sessiz ve huzurlu bir yer arıyorum ben.
Aa, öyle mi? Huzurlu bir yer arıyormuş. Bir zamanlar bana hayran olduğunu unuttun mu? Arabama binip beni görmek için odama gelirdin. Hatırladın mı? Preeta Arora.
Ay, ben buna inanamıyorum. Cidden. Hala bu tür şeylere takıldığına gerçekten inanamıyorum. Büyü artık. Ben de seni olgun bir insan sanırdım. Ama sen hala olgunlaşmamışsın. Hala çocuk gibi davranıyorsun.
Vay be Preeta Arora. Seni kurtardığım için teşekkür edersin sandım. Ama nankörmüşsün sen.
Öyle mi? Sen delirdin mi?
Hayır mı? Senin delirmemiş halin bu mu? Aman tanrım. Dinle, sakın partide bir şeyler içeyim deme. Yoksa hepten kafayı yersin. Ayrıca bir daha beni asla takip etme çünkü yüzünü görmek istemiyorum.
Hey bekle. Sersem. Çok sinir bozucu bir kız.
Su var mı acaba? Varsa bir bardak su alabilir miyim?
Hemen getireyim efendim.
Teşekkür ederim.
İzninle koç. Teyze?
Rişap oğlum, neden zahmet ettin? Garsondan istemiştim.
Sorun değil teyze. Sen iyi misin?
Garsondan istemiştim. <laughs> Sen getirdin.
Hiç sorun değil teyze. Sen bana her zaman oğlun gibi baktın ve ben de sana hizmet etmeliyim.
Sen de benim evladımsın. <laughs> Annen seni çok iyi yetiştirmiş oğlum. Ailen sana hayattaki bütün iyi değerleri öğretmiş. Büyüklerine karşı her zaman saygılı bir insansın sen. Sen iyi bir insansın ve bizi hiçbir zaman kendi ailenden ayırmadın. Açıkçası burada çok fazla ünlü insan var. Gazetelerde ya da haber kanallarında onları sık sık görüyordum. Onları şahsen görebileceğimi hiç düşünmemiştim. Bunların hepsi senin sayende oldu oğlum. Çünkü bizi de hayatının bir parçası yaptın.
Lütfen böyle konuşma teyze. Siz benim ailemsiniz. İnsanlar ailesine değer verir. Beni de böyle yetiştirdiler. Ben insanlar arasında ayrım yapmıyorum. Benim için asıl önemli olan şey karşımdaki insanın karakteridir teyze. Evet.
Çok doğru. Ben çok şanslı biriyim. Hayatımda sen ve Prithvi gibi insanlar var.
Bir şey soracağım.
Elbette sor tabii.
Sorun olur mu?
Hayır canım, neden sorun olsun ki?
Prithvi ile Preeta'nın arasını kim yaptı?
Bayan Valya yaptı. O Bayan Valya Chembur'da yaşıyor ve evlilik uzmanı olarak çalışıyor. Bize Prithvi'yi o tavsiye etti. İyi ve kültürlü bir kız istiyordu. Ailesi de oldukça zengin ve tanışınca da çok sevdim onları. Ben de ona izin verdim. <laughs> Bence <laughs> Prithvi sana benziyor oğlum.
Beni bu kadar çok seviyorsan, o zaman neden başka biriyle evlenmesine razı oldun?
<laughs> Tıpkı Karan gibi konuşuyorsun canım. Şaka mı yaptın?
Ben hemen hemen döneceğim. Anneme ilacını vermeliyim. İlacını içmeden bir şeyler yemesi gerek.
Herkes benim sorumlu ve mantıklı bir adam olduğumu düşünüyor. Ama merak ediyorum. Neden insanlar onlara duygularımı ifade ettiğimde şaka yaptığımı düşünüyor? Aşkımı kalbime gömmemi mi istiyorlar?
Görünen o ki sen bizim Preeta'yı arkadaştan öte seviyorsun. Ben haklı çıktım.
Prithvi, kolumu bırak. Bizi biri böyle görecek olursa mahvoluruz.
Şşş.
Bırak kolumu. Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Neredeydin sen? Her yerde seni arıyordum.
Senden kasıtlı olarak uzak duruyordum. Buraya annemle geldim. Gözü benim üzerimde. Yan yana geldiğim herkesin kim olduğunu sorup duruyor. Ayrıca annemin senden nefret ettiğini biliyorsun.
Evet, iyi biliyorum. Bana bunu hatırlatmıştı. Bunu tahmin etmiştim. Annenin bir problem çıkaracağını biliyordum gerçekten.
Aman Tanrım. Prithvi ona problem çıkaran herkesi öldürür. Annemi de öldürebilir. Sakin ol tatlım. Hiç merak etme. O benim annem. Bu konuyu ben hallederim. Neden öyle bakıyorsun? Bir sorun mu var?
Sorun mu? Aptal mısın? Yoksa saf rolü mü yapıyorsun? Neden kızdığımı bilmiyor musun yoksa? Yarınki dua töreninin ertelendiğini bana ne zaman söyleyecektin acaba? Sence bunu bilmemin bir önemi yok muydu?
Canım, buna sabah karar verdik.
Öyleyse sabahtan beri neyi bekliyordun sen? Parti için süslenmekle mi meşguldün? Bütün gün makyaj mı yaptın? Beni aramaya zaman ayıramadın mı?
Affedersin. En azından denedim.
Boş versene sen. Eğer gerçekten elinden geleni yapsaydın şu anda bu halde olmazdık. Çünkü o zaman Canki ölmüş olacaktı. Biz de bunlarla uğraşmayacaktık. Felç olmalıydı. Denemiş. İşe yaramazsın.
Öyle mi? Doktor sana Canki'nin durumunu anlattı. Yoksa benden ona saldırmadan önce doktoru aramamamı bekliyordun. Alo doktor, onu felç etmek için neresine vurmalıyım mı diyecektim he? Böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Hey! Her şeyi tek başına yaptığını söylemeye çalışıyorsun ama bence senin yaptığın tek şey göz boyamak, tamam mı? Yani sence ben hiçbir şey yapmıyor muyum, ha?
Hayır hayır. Elinden geleni yapıyorsun. Ama sonuca bakınca sıfır. Baygın bir kadını öldürmek için bir fırsatın vardı ama sen Preeta, Shristi ve Sarla'dan dayak yedin.
Bana bak.
Bunu bana doğrultmadan önce neler yaptığına bir bak. Çok beceriksizsin ve beni dinlemiyorsun. He? Doktorun dediğini hatırlıyor musun? Canki'nin hafızası her an geri gelebilir. Eğer geri gelirse bize neler olacağını biliyor musun? He?
Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Ama buna asla izin vermem. Şimdi beni dikkatlice dinle. Canki'yi hemen şimdi öldüreceğim, tamam mı? Anlıyor musun beni? Ve bu son kararım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.